Adım Berna Avcı. Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Bölümü, yani paramedik bölümü öğrencisiyim. Ee, bölümümüz, e, okulumuz daha doğrusu bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yıllarında hemşirelik eğitimi vermek amacıyla kuruldu. doksan üç doksan dokuz yıllarında ön lisans düzeyinde yüz yirmi dokuz sağlık teknikeri mezun edildi. Daha sonra okulumuz bünyesinde açılan Sağlık Yüksekokulu ve bu okulda hemşirelik bölümüne öğrenci alınmasıyla beraber artık okulumuza hemşire öğrencisi alınamamıştır. Okulumuzda ilk ve acil yardım, tıbbi görüntüleme, laboratuvar teknikleri bölümleri bulunmaktadır. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında anestezi, perfüzyon, elektronörofizyoloji, ilk ve acil yardım ikinci öğretim ve tıbbi görüntüleme teknikleri ikinci öğretim programları açılmıştır. Okulumuz Çanakkale merkezdeki kendi binasında Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda eğitimini gerçekleştirmektedir. Öğrenim süresi dört yarı yıl ve öğrenim dili Türkçedir.